Anadolu coğrafyası dünya kara sisteminde olağanüstü benzersizdir. Bu bölümde bizimle birlikte Akdeniz Batı Toros sisteminde yolculuğa çıkın. Doğa okulunun benzersiz yaratımlarında Gömbe Yeşilgöl'ü tüm özellikleri ile tanıyın. Sabah ve sonraki zamanda ışık konumlarında çekimlerimizdeki yansımalar olağanüstü büyüleyici güzelliktedir. Yeşil Göl, Gömbe Akdağ'da 36.55 Kuzey, 29.61 Doğu paralelleri arasında yer alır. Akdağ karstik bir dağdır ve gölün yeşil rengini karstik oluşumlardan aldığı düşünülmektedir. Gölün deniz seviyesinden yüksekliği 1823 metre, derinliği 7 metre olarak ölçülmüştür. Gölün yüzeyi alanı 11.2 hektardır. Gölün doğu bölgesinde su batar ve daha aşağı kesimlerden çıkarak Gömbe Ovası'nı sular. Yeşil Göl, Batı Akdeniz bölümünün Teke yöresinde yer alır. Batı Torosların en yüksek zirvelerinden 3014 metre rakımlı Akdağ kütlesinin doğu yamacındadır. Genel olarak Pleistosen buzullaşmasına maruz kalmış Akdağ kütlesi yamaçlarında jeomorfolojik bakımdan günümüz erozyonel süreçlerinin başında flüvyal etkinin yanı sıra 11.700 yıl ve sonrası buzul dönemin ürünü olan heyelanların önemli bir rolü bulunmaktadır. Muhteşem doğa oluşumları, anıt ardıç ağaçlarına ev sahipliği yapan Yeşilgöl ve Uçarsu Şelalesi sahası aynı zamanda doğa okuludur. Burada geçmiş bin yılda yaşayan dağ aslanlarının izleri hala sürülebilir. Göl sahası Şili, Patagonya bölgesine çok benzeyen sarp ve vahşi doğa oluşumlarının merkezidir. Geçmiş bin yılın iklim koşulları burada dağ aslanları ve diğer üst yırtıcı memelilerin yetişmesini olanaklı kılmıştır. Bu denüdasyonel yamaç süreçleri bölgede derin kaya ve moloz kaymaları ve düşmeleri şeklinde gelişmektedir. Akdağ kütlesinin doğu ve güney yamaçlarında yoğunlaşan kütle hareketleri, litolojik faktörlerle birlikte kütlenin doğu ve batı yamaçları arasında topografik bir asimetri yaratmıştır.
Sabah ışık konumunda güneş ışıklarının zaman zaman göl üzerinde oluşturduğu farklı yansımalardan farklı görüntüler yansır. Güneş belirli zaman aralıklarında Yeşil Göl üzerinde muhteşem renklerdeki yansımaları yaratır. Yeşil Göl ve Uçarsu Pınarı jeomorfolojik oluşumu bakımından dikkat çekici olduğu kadar sahip olduğu doğal güzellikleri nedeniyle çok sayıda ziyaretçiyi çekmektedir. Yine doğal güzelliğinin yanında Uçarsu Pınarı'nın ve Yeşil Göl'ün oluşumu hakkında dinsel içerikli menkıbelerin varlığı bölgeye özellikle Hıdrellez şenliklerinde ziyaretçilerin sayısını bir hayli artırmaktadır. Yeşil Göl, karstik kaynaklarla besleniyor olması ve yeraltı drenajıyla fazla sularını boşaltması nedeniyle yıl boyunca seviyesini koruyan ve suları tatlı olan bir göldür. Oluşum bakımından düzlemsel kayma şeklinde gerçekleşen Yeşil Göl heyelanı eski bir heyelan olup heyelan aynasında güncel kaya çığları ve moloz akmaları gelişirken topuk kısmında da sığ yüzeysel kütle hareketleri gözlenmektedir. Günümüzde de halen aktif olan birçok heyelan kütlesi genel olarak saha alanında ekstrem yağışlar ve ani kar erimeleri ile tetiklenerek yeniden aktivite kazanmaktadır. Ortalama hacimleri 102 ila 105 metreküp arasında değişen heyelanlar, topografik eğim değerleri bakımından %25 üzerindeki alanlarda yoğunlaşmışlardır. Yeşilgöl'de çekimlerimizle ailesinin görülen tek ferdi sıcakkanlı ördek bağırarak eşini arıyordu. Toroslardaki doğal güzellik Yeşilgöl Antalya'nın Kaş ilçesinde Batı Torosların en yüksek noktası olan Akdağ'ın eteklerindedir. Göl güzelliğiyle insanı hayran bırakıyor. Akdağ kütlesinin doğusundaki yamaçlar aynı zamanda kaya moloz kaymaları ve akmalarına ilişkin depoların kalınlığının arttığı zondur. Bu heyelanlara ilişkin depo kalınlıkları 5 ila 100 metreler arasında değişiklik gösterirken, bu depolarının en kalın olduğu kesim, Yeşil Göl'ün de içinde yer aldığı heyelan sınıflamasına göre kaya kayması türündeki heyelandır. Ağustos sıcağında bile buz gibi sularında yüzülmesi adeta imkansız olan gölün hemen yanı başında metrelerce yüksekten süzülen Uçarsu Şelalesi yer alıyor. Akdağ'ın doruklarına yakın bir kaynaktan gökyüzüne doğru fışkırarak şelaleye dönüştüğü için Uçarsu bu adı alıyor.
Bu heyelanın bölgede yer alan diğer heyelanlara göre yüksek hacminin dışında Akdağ'ın doğu kesiminde heyelan gölü içeren tek heyelandır. Yapılan arazi gözlemleri sonucu heyelanların topografik yamaç lokaliteleri, oluştukları yamaç yüksekliği ve lokal rölyef değerlerinin doğu kesiminde benzer olmasına karşın heyelan gölünün bu kesimdeki varlığı dikkat çekicidir. Yeşil Göl, usta bir ressamın elinden çıkmış gibi görünse de aslında usta ressamları yine kudretli Doğa Ana yaratıyor. Eğer hayallerinizi güçlendirmek istiyorsanız buraya veya herhangi bir gölün kıyısına gitmeniz yeterlidir. Karşınızdaki o duru ve durgun manzara, içinizde bir şeylerin kıpırdandığını hissettirecek ve aradığınız şey dinginlik ve sükunet ise Yeşil Göl tam da aradığınız yer. Doğal güzellik kavramını yeniden yorumlayan Yeşil Göl, çevresinde barındığı yeşil renk alanlarıyla da hem bedeninize hem de zihninize bambaşka bir zindelik kazandırıyor. Her mevsim farklı bir keyif bırakıyor olsa da siz yine de bahar aylarında gidin. Hiç çaktırmadan bir iç huzur aşılıyor kalbinizin bir köşesine. Sakinliğin ve huzurun bölgesi olan tabiatın insanlığa sunduğu eşsiz güzelliklerden biridir Yeşil Göl. Yeşil Göl'ün oluşmasında etkili olan jeolojik özelliklerindeki heyelan gölü, kışın karlar altında vahşi bir güzellik sunarken, yaz aylarında da içmeye doyum olmayan buz gibi kaynak sularıyla insanlara arınma duygusu veriyor. Litolojideki farklılıklar kütle hareketlerinin oluşmasına uygun ortam hazırlamıştır. Stratigrafik olarak kalın kireç taşı kütlelerinin altında kil taşı kum taşı bantlarının neden olduğu kayma yüzeyi ters eğimler oluşturan kütle hareketlerini tetiklemiştir. Batı Toroslar, Alp orojenik kuşağının Anadolu'nun güneybatı kesimlerinden geçen önemli bir bölümünde bulunmaktadır. Bu alan nap ve bindirme hareketlerinden büyük ölçüde etkilenmiştir. Bu hareketler kaya birimlerinin yapısını oldukça karmaşık hale getirmiştir. Otokton konumlu Beydağları otoktonu ve allokton konumlu Likya napları, Yeşil Barak napı kaya birimlerinin yüzeylendiği bölgede birbirinden farklı deformasyon izleri taşıyan yapısal birimler yer alır.
Alan sahasında Orta Jura Kretase dönemde stratigrafik olarak üstte neritik kireç taşlarından oluşan Madırkaya formasyonu yer alır. Birim, orta kalın tabakalı, bej, krem, açık kahverengi renkli, yer yer gastropod, alg, mercan izli kireç taşlarından oluşur. Dolomit ve dolomit kireç taşı yüzeyleri de içerir. Neritik kireç taşları içerisinde Likya naplarına bağlı olarak gelişen bindirmelerle yerleşen Orta Eosen Paleosen dönemde oluşan Karanasıflar formasyonu yer alır.